Node ace make iki nokta üst üste diyorum. Controller diyorum. Users adında bir tane controller oluşturuyorum. Diyor ki create'ledim diyor. App controllers HTTP altında göreceksin diyor. App controllers HTTP'nin altında user controller geldi. Users controller geldi. Şimdi ben burada yaptığım işlemi, şu return komutunu alıyorum. Users controller'ın içerisinde ne diyelim bunun adına? Sağ all diyelim. Şöyle return'e dönelim. Yalandan hepsine dönmüşüz gibi. Yani şuradaki fonksiyonu da şimdi buraya import edeceğiz. Users controller from app controllers HTTP users controller. Şu an bilmiyorum, hatırlamıyorum da öyle kafamdan yapıyorum. Bunun başına public mi koyuyorduk? Bir şey koyuyorduk ama. Controller'ı doğru oluşturmuşuz. Public async. Ha, bunu şey şimdi string veriyormuşuz. Tırnak içinde string veriyormuşuz. Şöyle veriyormuşuz. Şu class'ın adı, şu oldu şey. Hatta bunu tanımlamaya bile gerek yok muhtemelen. Bu kendisi otomatik bulacak bunu, zaten yerini biliyor. Nokta all deyip metoda gönderdim. Yani dosyanın class'ının adı nokta all deyip fonksiyonun adı. Şu class'ın adı nokta all deyip bunun adı. Users'a geldiğinde, post users'a geldiğinde şu buraya gönderecek.
Gene aynı veriler dönüyor gördüğün gibi, bir sıkıntı olmuyor. İşlemi burada yapmış oluyorsun. Buradan yine veriyi gönderdik. Ya da mesela return şöyle yapalım. Şuradan response alayım. Response.json diyelim. A eşittir B gibi bir şey olsun. Gördüğün gibi JSON veri döndü bize.